Altın her zaman için yaptırmak için doğru bir zamandır. Ne zaman alırsan al doğru zamandır. Altın mehter takımı gibi iki adım ileri bir adım geridir her zaman.
Düğün sezonu 1 Temmuz'dan itibaren açılacak ancak kuyumcularda beklenen hareketlilik yok. Edirne Kuyumcular Derneği Başkanı İsmail Kalkan, çeşitli kısıtlamalar nedeniyle bu yıl düğün sezonundan beklentilerinin olmadığını söyledi.
Bizim beklentimiz bu seneden hiç yok. Bu seneden beklentimiz yok çünkü düğünlerde kısıtlama var. Düğün olmayınca da millet ele güne karşı onu bunu takıyor. Şimdi o olaylar da yok. Sayılar azaldı. Gizlilik oranı ortaya çıktı. Dolayısıyla bu seneden ümidimiz yok. Bir küçük altın 650 lira mı 60 mı? 655 lira oldu bir küçük altın. Bir gram altın kaç para? 390 mı?
Altın piyasasını değerlendiren Kalkan, gram altının 383, çeyrek altının 655 liradan satıldığını belirterek gram altının yakın zamanda 550 lirayı görmesini beklediklerini kaydetti. Kalkan, altın, mehter takımı gibi iki adım ileri bir adım geridir. 100 lira 200 lira düşer ama 1000-2000 lira çıkar. Elinden çıkaran her zaman zarardadır dedi.
Daha önceki açıklamalarımda da ifade ettiğim gibi altın çok ürkek bir madendir. Ürkütülmeyi hiç sevmez. Dünyanın en ücra köşesinde de bir olumsuzluk olduğu zaman derhal altını etkiler. Şu anda 390 liralarda gram fiyatı. Biz bunu daha çok ucuz buluyoruz. Bizim beklentimiz onsun 3000 dolar olması, en az 3000 dolar olması.
Yani gramının kaç olması?
Yani gramı 550 civarında.
Ne zamana bekliyorsunuz beklentiniz?
Biz bu hani çok uzak değil. Çok uzun zamanda değil. Çok yakın zamanda.
Yani yeni yıla kadar herhalde mi?
Ya yeni yılı da geçebilir. Yeni yılda geçebilir. Şöyle ifade edeyim. Önceden altın 1800 metre yerin altında çıkarılıyordu. Bu miktar 3000 metreye çıktı. Yerin altında bu altını elde edebilmek için elementlerden 3000 metreye çıktı. Bunun bir yeryüzüne maliyeti var. Artı bir de dünyada çok trilyon euro ve dolar var. Çok. Hele bu son zamanda önüne gelen basmış zaten.
Şimdi doğru bir zaman mı altın yaptırmak için veya bozdurmak için de doğru zaman?
Altın her zaman için yaptırmak için doğru bir zamandır. Ne zaman alırsan al doğru zamandır. Altın mehter takımı gibi iki adım ileri bir adım geridir her zaman. 100 lira 200 lira düşer ama 1000 lira 2000 lira çıkar. Altın böyle. Elinden çıkaran her zaman zarardadır yani. Ama her şeyde altınla şey yapamıyorsun yani.
Evet, yarın 1 Temmuz düğün sezonu açılıyor. Beklentiniz var mı?
Vallahi.